Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Gökhan Bingöl, Fantomcu Bülent, Özkan Avcıoğlu, Şenol Bahtiyar abimizi ziyarete geldik.
Hoş geldin.
Evet. En taze kuşçumuz da burada arkadaşlar.
Merhaba.
Göz, bu da benim gibi gözlükçü.
<laughs>
Bir tan tanısın millet, senin adın ne?
Adım Melikşah, soyadım Bahtiyar. Biz de döşem altında güvercin uçuruyoruz, Antalya döşem altında.
Öyle mi? Evet.
Kendi çapımızda iyi uçurduğumuzu düşünüyoruz.
Evet. Arkadaşlar niye buraya geldim? Kuşçu mu yok Antalya'da?
Kanalı da vardı o senin. Kanalı da var.
Dolu. Ama şimdi e, her kümese gitmiyorum biliyorsunuz.
Kanalı vardı.
Ya emek verecek ya da kümesi güzel olacak kümeslere gidiyorum. Şenol abiye niye geldim? Kanalını bilmeyen arkadaşlar belki tanımıyor olabilirler. Anlatmam için kanalı izlemeniz lazım arkadaşlar. Yani hani profesyonel kuşçuyum demez, iyi kuşçuyum demez. Ama iyi emek verir. İyi de kuşları olduğunu düşünüyorum. Benim soylarımdan da var zaten onda. Vakti zamanında bir yavru vermiştim. Onları üretmiş, çoğaltmış. Araya birkaç tane daha kuş koymuş. Şimdi onlarla güzelce e, vakit geçiriyor. Sen bana geldiğinde zaten bacak kadar boyu vardı bunun. Şimdi kocaman olmuş maşallah. Şimdi kuşlara bir bakalım.
Orası bakıyor ya.
Alanı da şöyle göstereyim size. İnanılmaz bir manzarası var arkadaşlar buranın. Biraz rüzgar var ama hani o da bizim şansımızı. Gel Şenol abi şöyle beraber bir bakalım. Maskenizi takın.
Gel bakalım. Seyisim var bu konuyla ilgili Gökhan'cığım, her türlü yardım yaparım.
Fark etmez abi. Biriniz yardımcı olsun bana da, hanginiz oluyorsa olsun.
Herhalde.
Evet arkadaşlar kümes böyle.
Evet, hepsini
Şimdi Bahtiyar abiyle ilk tanıştığımızda sende hiç kümes mümes bir şey yoktu değil mi abi?
Bir tek şu vardı, bir de salması vardı Gökhan'cığım.
Ha şu vardı. Kuş da yoktu. Bir gün bana bir mesaj atmış, tamam mı?
Aynen öyle.
Dedi ki o zaman Gökhan Bey dedi, ben bir tane ne istediğin, ne istediğin abi sen o zaman mesaj atmıştın bana.
Paslı dişi.
Ha pastı istemişti. O zamanlar bende de pastı boldu biliyorsunuz. Oyunluydu. Neyse geldiler ziyaretimize. Verdik bir pastı. Ondan sonra onu almış güzelce ne üretmiş. Şimdi burada onlardan da var. Esas kuşu bir gösterelim abi.
Evet, esas kuşumuz burada.
Evet.
Şimdi biliyorsun işte kuşları kapattık.
Evet. Şimdi esas benim verdiğim yıllar öncesinde kaç yıl oldu abi?
Ayırdık tüy zamanı. İki sene oldu.
İki sene önce.
Zaten biz kuşa bununla başladık.
İki seneyi geçmedi mi ya?
Anca iki sene olmuştur ya, ben öyle tarihi olan bir kuşçu değilim ya.
Ben sanki geçti diye biliyorum da.
Videoya bakarız, senin videonun tarihine bakarız.
He, evet olabilir. Evet bunu vermiştim arkadaşlar. Ondan sonra bir tane de başka bir yerden mi aldın abi kuş?
Başka yerden aldım paslı da içeride onlar erkek çıktılar diye sonra dişilerle eşledim bunları.
Ya velhasıl kelam bizim verdiğimiz kuşla Ee, Bahtiyar abi kuşçuluğa başladı.
Aynen öyle.
Oğluyla beraber bu işe başladı. Hani hızlı bir giriş yaptılar. Ee, kuşumuzu da övmeyelim ama kuş da yaptı bir şeyler yani, değil mi abi?
Fenaydı Allah var şimdi yani.
He. Şimdi ha, e, kuşlar oynadıkça tabii biraz da bizi izledikçe kendini geliştirdi.
Boyun fıtıklarını aldık.
Hem oğluyla beraber kanallı, kanal açtılar daha sonradan. Öğrendiklerini öğreneceklerle paylaştılar. Ben de takip ediyorum zaten.
Burada erkekler var da işte kanat bekliyor, tüydeler. Ayırdım bunları çiftleşmesinler, eşleşmesinler diye.
Bu paslı ne abi?
Bu pası da sana getirdiğim zaman işte erkek buna dişi almak için getirmiştim aslında.
Ha, buna dişi alma. Ha, anladım anladım bu.
Hatırlıyorsun değil mi? Tabii o zaman bunlar cikcikti biliyorsun, ufacık tefecikti.
Evet. Evet.
İki taneydi. Dedin ki ya Şenol abi bu iyi dedin, ötekinden kurtul, ötekinden kurtuldum, bunu tuttum. Şimdi bunun lakabını kamyon koyduk. Tabii buna bir yavru baktı, pek uçmadı.
Bunun yavrusunu da uçurttun mu?
Uçurdum acayip, ondan da acayip yavrular aldım.
Öyle mi?
Şimdi bir yine bunun soyundan gelen bir kuşu da havalandırırım iyi kötü. Görür arkadaşlar.
Bu gök ne abi?
Bu gökte şimdi dışarıda damızlık olarak dişim kuşlarım var. Onlardan aldığım bir yavru.
Evet.
Bu da çok taklalı bir kuştu.
Şu boz dumanı çok beğendim maşallah.
Kardeş.
Boz duman güzel.
Üstteki mi?
Ha.
Üstteki ya çok büyük mazisi olan bir kuş da kısmet olup onu bir türlü uçuramadım.
Evet.
Daha hiç uçmadı Gökhan'cığım ama aynen öyle.
Önemli değil abi. Öyle mi? Ama uçsaymış güzel bir şeyler yapacağını düşünüyorum.
Şimdi kafayı vurma gözünü seveyim. Şimdi bunların kardeşlerinden de göstereceğim sana. Dışarıdaki salmada da.
Vallahi geldim. Ne yalan söyleyeyim, ilk önce kendi kuşlarımın soyunu beğendim arkadaşlar. Şu pasları beğendim.
<laughs> Aynen.
İlk zaten bunları sordum. Bunlar nerede neci diye.
Ya çok rahat kuşlar Gökhan'cığım yani.
Seninkilerin torunundan dedi.
Çabuk soluklanıyorlar, yüksek uçuyorlar, keyifliler.
Evet. Evet. Ama benim paslar oyunluydu abi. Hani gerçekten de oynuyorlardı.
Oyun yani zaten oyun kısmetime şimdi eşlediğin dişiden de böyle ne bulaştıysa kardeş kırk metre elli metre dört beş takla bir de aralı aralı şakülle çıkmış gibi gidiyorlardı dümdüz.
Evet. Bu boz dumanın kafası niye öyle sarı? Kuşun rengi mi öyle yoksa bir şeye mi bulaşmış?
Ya o yok, onu daha önce boyamıştık. Ben şimdi bunların bazısını hastalık gelir de sigorta olmasın diye Halit abime götürdüm, anlıyor musun?
Ha, boyadın, ha tamam.
Eş eş.
Ha.
Şimdi tüy zamanı e, geçen altı ay boyunca altı buçuk ay kadar da çalışıyordum yani burada değildim.
Ha.
Kardeş geldiğimde şimdi bu kuş uçurmadan kuşçuluk olmaz. Gittim Halit abi şu benim takımlardan yavrulardan alayım bakayım diye.
Ha. Anladım.
Bu tüy zaman onları getirdim uçuyorum. Ha bak o da onlardan mesela. Şimdi sık da kuyruğunu da döktü. Kalan üç tane kuyruğunu da ben çektim. Yalan yok yani. O üç tane ne bekleyeyim hesabı.
Evet.
O öyle.
Şimdi
Şu, şu boz öyle. Efendime söyleyeyim şu arka tepe öyle. Şimdi bak şuradaki erkek şu arka tepe öyle. Müthiş atımlı, acayip gezen.
evet.
Şu anda yavru, bak onun da kuyruğunu çekmiştim sıka girdi diye. Şimdi bunun yavruluktan sonraki kuyruklar geldi. Kanattan uzun gibi duruyor. Çünkü kanatlar daha yavru kanatları ama kuyruk değil.
Evet.
Kuyruk değişti.
Hmm.
Uçururum görürsün.
Şunu bir sen tutar mısın? Ben şu kuşları bir inceleyeyim. Düğmelere bak.
Tut bakayım Gökhan.
Maşallah bırakmıyor ha.
Güçlüdürler.
Son dörtte ha.
Son dörtte. Daha boynunu görüyorsun Gökhan'cığım işte. Aslında kuş daha kendini yapmış değil ama uçururum, izlersin, görürsün. Bazen öyle bir atıyor ki şöyle hedefe doğru atıp bir yapıştırsa var ya, eyvah diyorum böyle. Hani şu akıl alır falan mevzusu yapıyor büyük kuşçular. Ben öyle düşünmem ama öyle bir kuş olacak gibi bir hali var. Tabii daha erken göreceğiz uçtukça.
Oyun tüylerini daha tamamlamış. Şimdi bunu uçuruyor musun abi?
Uçuruyorum.
Son dörtte arkadaşlar kuş. Ne uçuracağım? Var mı uçuracağım bir şey?
Var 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 var.
Abi bunun kanatta sıkıntı var.
Sıkıntı? Tüy olarak mı?
Hayır. Bir saniye, ben mi yanılıyorum? Bunu bu şu an uçuyor mu?
Uçuyor uçuyor. Ya dün, dün falan da uçurdum da.
Bir saniye. Ha, ha tamam.
Yok yok, hiçbir sıkıntısı yok kuşun. Sadece o ensedeki tüyler var. Bir de görüyorsun daha yeşil yeşil değil, moru mor değil.
Ha yok. Hmm.
Tamamlayacak telefon.
Şimdi ne uçurabilirsin?
Şimdi ben size iki tane erkek yavru uçuracağım. Yine bunlar şöyle.
Hı.
E, saati biliyorsun, havayı görüyorsun.
Evet.
Ona rağmen bu yavruları uçuracağım. Onlar da yavaş yavaş sökülüyorlar.
Yavrular taklaya döndü mü yoksa?
Döndü döndü. Döndü. Bir tanesi kafa kaldırmaya başladı.
Sefer var mı?
Daha sefer yapmadılar. Yalan yok. Ha, istersen bu erkeği de uçurabilirim.
Erkeğe at abi o zaman.
Tamam.
Onu göreyim.
Onu görelim. Al Melikşah onu.
Ha, normalde arkadaşlar uçurmamak lazım ama o dördüncü, dördüncü telekte bir şey yapmaz.
Yok yok, ben uçururum onu.
Bir de çok böyle kendini parçalayacak bir kuş değil.
Yani.
Kanadını açacağını zannetmiyorum. Şöyle bir çıkalım abi.
Çıkındı. Al Melikşah onu sen. Ver Gökhan abine kamera.
Ver abi sen onu bana.
Götür hedefe, bırak onu. Al kuşu.
Bakalım nasıl uçuruyorlar, ne yapıyor kuşlar bir görelim bakalım.
Aynen öyle. Seyis baksın yapsın sana bir seyislik. Nereden nereye Melikşah sen tabii.
Abi çok rüzgar var ama ne yapalım arkadaşlar, gerçekten inanılmaz rüzgar var. Hani hata yapabilir kuş, o yüzden mazur görmek lazım.
Şurada ayna.
Bunlar ne yaptın abi? Bunlar niye şey yaptın?
Bak şimdi. Burada aslında uçup oynayan kuşlarım var. Yavruya yumurtaya kussunlar diye koydum.
Ha.
Yani üretmek değil amacım. Bu büyük anne ve babadaki gelişimi merak ediyorum açıkçası.
Ha ne yapacaklar kustuktan sonra?
Aynen öyle. Bunlar şimdi hani şu klasik erkek çok alçağa geliyor. üç dört takla yapıyor.
Evet.
Dişi biraz daha yüksek, yukarıdan alıyor. yedi sekiz yapıyor bazen. Böyle bir eşledim.
Evet.
Herkes bunu bahsediyor. Böyle eşlersen iyi olur.
Evet. Bunlar farklı kuşlar değil mi?
Göreceğim işte yani. Normalde farklı ama yani akrabalık var yine.
Çok benziyorlar aynaları aynaları da.
Benziyorlar ama babalar farklı.
Hmm. Şey, burada ne var abi?
Anneler bir.
Hasta mı?
Orada benim dumanlar Ee, rüzgar var.
Çok rüzgar var ha.
Melikşah. Kuşu havalandıralım da ben sana göstereyim bunu.
Tamam.
Hem Bülent de far, yani görsün şimdi elinde ne var.
Yok çektik çektik. Koy bakalım.
Çektik çektik.
Koy koy, gördük, kanatlarını gördük.
At, at hedefi havalandır görelim bakalım. Hadi. Havalandır, oradan havalandır. Sıkıntı yok. Kalabalığız biz. Garipsedi kuş. Hayda. Şaklatmadan atma.
Kuş bu ya.
Abi çok rüzgar var.
Yok yok.
Arkadaşlar şimdi e, kameradan da rüzgar sesi geliyor, geliyor olabilir. Sesimizi alamıyor olabilirsiniz. Oradan anlayın rüzgarın şeyini. Kuş takla atmadı ama önemli değil. Biz zaten ziyarete geldik. Gelmişken de en azından kaldırma cesaretinde bulunuyorlar yani. Abi uçurmayacağın kuşu sakın bize sebep uçurma bak.
Yok yok yok. Bunları da satayım çıksa.
Tekrar söyleyeyim.
Şu biraz kanat ısınmaz da öyle çıkart abi.
Şimdi bir buçuk saat mi uçuyor bu?
Uçar. Hava oyununda bunu en son dün uçurdum.
Şu an kanat ısıtıyor.
Dün akşamüstü. Aşağıya bir temaşa yapmam lazım.
Özkan'a bakar mısınız arkadaşlar? Özkan, neyi inceliyorsun hele bir söyle.
Açılmıyor. Şu bizim iki yediyi de çıkaralım.
Neye bakıyorsun? Özkan'a bak. Dişleri de nasıl parlıyor, nasıl parlıyor dişleri ya.
Açıldı gitti ya ona. İyi ki bir dişimiz var ya. Konuşamıyoruz ama. <laughs>
Peltek ya. Bülent Bey, anlat.
Selamünaleyküm.
Ne anlatayım? Haberler sizde. Türkçe sizde.
Nasıl bura?
Çok iyi.
Haberler de burası. Ben geldim daha önce buraya.
Manzarası çok güzel lan. Havası temiz.
Senin için iyi. Kendi kuşların. Değil mi?
Evet, benim kuşların da soyları var.
Aynen öyle.
Aynen.
Paslılar bende. Bu herhalde benimkiyle bir ilgisi yok.
Yok. Senin kuşların orada. Ben tanıyorum onları. Orada.
Paslılar. Bülent sendeki de bak uçursan. Uçursan. Ah bir uçursan.
Uçuracağız.
Bir yavru almış Allah'tan da onu izleyeceğiz.
Tamam sen al da gel.
Ne yaptın abi?
Şu paslı yavruları da çıkarttım. Onlar buralarda kafalarına göre ufak tefek uçarlar. Pırıltı olurlar hem kuşa.
Hmm.
Bas mı?
Şu güzel.
Diyorum ki ben kuşu uçuruyorum arkadaş. Oradan var. Niye bu kuş?
Şu şey, şey diyor. Manyetik alan kardeşim. Kuş bu tarafa gitmiyor.
Ne abi?
Ya bak orada var ya kaç tane kuş uçurdum. Ya arkadaş şurası geniş, şurada uç işte değil mi?
Evet.
Hep oraya mı gidiyor diyorsun?
Kuşlar sürekli buraya gidiyor. Ben bunu araştırdım.
Ama rüzgar götürüyor abi.
Manyetik alan. Ya bugün rüzgar var. Tamam.
Rüzgar havada da mı oraya gidiyor?
Rüzgar yokken de kuşlar genelde binalar veya böyle bir hacmin üzerinde uçuyorlar arkadaş.
Abi. Kıble o tarafta o yüzden.
Hatta bak hedef benim şuradaydı. Hedefi buraya getirdim ki kuşlar genelde hep buradan geleceğim diye uğraşıyor. Benim hedef oradayken abi bina çıkışım kapatıyor. Kuş sağdan geliyor, soldan geliyor, çözemiyor.
E tamam şuraya koy.
Ya şimdi şunu deniyorum Gökhan'cığım, yalan yok yani.
Abi kuş buradan geliyorsa buraya koy diyorum işte ben de sana.
Burası daha geniş ama burada baca var.
Hepsi farklı ama işte benim amaç yani kuşu şöyle boşluktan getireyim.
Gökhan. Atmayacak kuş bu taraftan atarsa bacaya atar. Böyle geniş bir yerde olması lazım ki kuş bu tarafa atsın.
Hah, yani ama şimdi deniyorum ben de yani kuşun nereden geldiğini biliyorum.
Bütün hepsi bu tarafta mı uçuyor senin kuşlar?
Ya yüzde sekseni orada uçuyor yani bu ırk da farklı.
Bende de öyle abi. Konteynere yakın oldu mu kuş konteynerin üstüne atmaya çalışıyor. İki, bir metre mesela iki metre yükseklikte olsun diye atıyor işte.
Yani benim kuşlar geliyor mesela şu bacanın üzerine koyuyor.
Ya onun bir sebebi vardır ya. Manyetik alandan olduğunu zannetmiyorum da.
Evet.
Şey sen saatler ne mesela uçurduğun saatler? Yavruyken ilk kovaladın.
Ya normalde sabah uçuyor. Böyle sabah burada.
Sabah güneş nereden doğuyor?
Burası doğu. Ama sabah örnek veriyorum şimdi sabah namazını kılar kılmaz gelip uçurmuyorum. Benim orası çarşı gibi, şehir gibi değil.
Güneş nerede oluyor sen uçurduğunda?
Sabah ben o saatte uçurduğum zaman yüzde seksen bir taciz oluyor arkadaş yani.
Sabah
Öyle mi?
Atmacası, doğanı.
atmaca aç da çıkıyor avlanmaya sabah erken.
Tabii canım kahvaltıya çağırır gibi.
Aynen. Ha, anladın. Akşam saati karnı doymuş oluyor gidiyor.
Mesela yani en azından yani ihtimalleri azaltmak gerekiyor.
Ama senin yer e, çoğu terastan iyi ya. Açık abi ya.
Tabii tabii canım.
Çok iyi.
O Allah şanslıyız o konuda. Önü de açık.
Burada rüzgar çok sık yok değil mi?
Ya oluyor rüzgar ama kesiliyor tabii dönem dönem.
Senin burada avantajın ne biliyor musun abi? Atmacayı görürsün gelirken.
Abi sen yanlış anlama görüyorsun da sen görsen ne olur anlayıncaya kadar olay bitiyor.
Yok kuru sıkıyla falan kovalayabiliyorsun.
He? Ya bak şöyle.
Oo.
Bilmiyorum şikayet ederler mi seni ama.
Ben mi? Ben şimdi tabanca da alayım dedim de.
Ha?
Meskul mahalde on üç on dört bin lira cezası var.
Yok tabanca değil abi. Tabanca olmaz.
Şey tabancası.
Kuru sıkı.
Ses mermisi zaten aynen öyle.
Ha ne olacak ki ben atıyorum.
Vallahi ama şimdi bizim burada hemen birileri mıy mıy eder.
Etsin. Neyi ispatlayacak?
on üç on dört bin lira cezası var. Gökhan'cığım.
Kuru sıkının.
Kaç?
Nereden bilecek senin attığını?
İnternette ya <laughs> sabıkalıyım ben mahallede de ondan.
Var var ya. Bir de boşa hayvana attın derler ha.
Ha öyle mi? Ha?
Atmacaya attın derler.
Yani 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 kuru sıkı olduğuna inandıramayız bunu.
Boşa attım desen kimse inanmaz. Ha.
Aynen.
Al başına belayı şimdi kim uğraşacak onunla? Sonra ya torpil şöyle bak.
Torpil al, tor, torpil.
Torpil daha kötü.
Ha?
Ya
Torpili sen yaktım, attım, patladı diyene kadar geçmiş olsun.
şöyle demirleri gürültü bile ağaçta bunlar onun için tutuyor.
Ha.
Ama aslına bakarsan video çekiyor. Atmaca geliyor. Lan ne güzel işte değil mi? Rating yap böyle atmaca geliyor falan ama ben de psikolojik ne oluyor biliyor musun?
Abi
Telefonu bırakıyorum.
ziyarete gittik.
Ha.
Başlıyorum burada maymuna dönüyorum yani aklıma gelmiyor.
Düdük al abi. Düdük al.
Vallahi düdük olabilir bak o hiç aklıma gelmiyor, doğru söylüyorsun.
Şey nerede? Kuş nerede?
Düdük al.
Kuş nerede abi?
Ve ya bu kuş zaten normalde hava rüzgarsızken böyle.
Geniş uçuyor, geniş.
Manyetik manyetik alanda.
Kafanın üzerinde uçmaz bu.
Bak demin bir yere gitti, kuş uçurduk.
<laughs>
Kuş gitti. <laughs> Şimdi bak senin uçurduk, seninki de gitti.
Ya aga, yok benimki gelir. Ben onda sıkıntı yok ama normal uçuşu da böyle.
Kuş hava biraz rüzgarlı ya. Belki bir kanat sesi duyuyorum sanki bir yerden ama.
Yok o bir de yüksektir Gökhan'cığım, öyle şeyde değil.
Öyle mi?
Bir yerde şimdi güneşten bir parlar kanadı bir yerlerde görürüz. Bilmiyorum yüksekte de şiddet, daha şiddetli bir rüzgar vardı kapalı.
Vallahi normal şartlarda benim bunu görmem lazım ama.
Gözlüksüz bak.
E şey, şey yapayım ya daha böyle başka iki tane daha havalandırırız arkadaş, sıkıntı yok onlar da.
Şu yavrularını da atsana abi.
Özkan abi tablet attın.
Melikşah şu bizim erkekleri de bir uçursana. Melikşah.
Şu yavruları da atsana yavrucuğum.
O, bu yavrular değil de şu erkekleri de havalandır, onlar da uçsun. Onlar o kadar uçmaz ama ona pırıltı olurlar biraz.
Ya en azından alçaltalım kuşu. Görür yani. O arada da onları görürüz, anladın mı?
Yani yani.
Bir videoyla iki kuş.
Ya ben sana dedim. Ya.
Bunları değil ya. Bunları demedim.
Evet.
İki tane yavru kovalıyoruz dediniz ya.
E, bunlar işte. İki tane yok.
Abi. Bu yavrular mı seni kovaladın?
Yok yok.
Evet değil mi?
Hayır, uçuracağım erkekler. Çekil onları kapatayım da içerideki büyük,
İki tane yavru uçuracağız dediniz ya.
Yavrular dedin.
büyük atacağız oğlum. Bunlar daha cici. Bunlar daha ne? Ben göstereceğim size. Bunlar içeride kalsın da.
Tamam.
Sen ayna kuzun kardeşiyle kara dumanı çıkar da onlar da havalandır, onlar da uçsun. Biliyor musun onları?
Özkan nasıl acıkmışsa yüzü gülüyor. <laughs>
Vallahi manyetik manyetik derken
Özkan köfteden kurtulamazsın ha.
gideriz ya.
Sade köfte.
Saat.
Biliyor musun sen o videoyu?
Biliyorum.
Özkan bak söyle, yüzükle söyle. Söyle söyle, yok yok yok.
Resmini çeker rezil ederim vallahi.
Ne istiyorum? Özkan bizi köfte yemeye götürüyor mu götürmüyor musun?
Götürüyorum.
Peki.
Köfte dediğin nedir ki ya? Döner yedirim sana, kurban olsun.
Hayır yavrum.
Yok yok köfte, köfte yiyelim ya. Köfte daha ucuz ya, masraf etmeden.
Evet.
Bunlar o şeyde.
Koy bakalım ya.
Aynı ya. Abi koy.
Hay maşallah.
Ne?
Bak.
Özkan abi kendi çatında da yap bunları.
<laughs>
Olmuş bu.
He?
Bu olmuş.
Az kaldı ya.
Yok yok yok.
<laughs> Çok fena ya. <laughs>
Aynen. Bak.
Lan arkadaş hiç kuş yok mu lan bizim? Melikşah niye çıkmıyor lan bunlar? Şu ayna grupları falan at lan dışarı hepsini.
Gelirler abi gelirler.
Abi ne yapıyorsun ya? Uçuyorlar işte hayvanlar.
Bu havada ne yapsın rüzgarlı havada.
Abi çıkarma yavruya bak. Çıkarma, bırak kalsın ya.
Gökhan hangisi senin ya?
Bırak hayvanlar uçuyor işte, ne güzel.
İnşallah bilsenize ya gelip.
Ya bizde bizde hep öyle Gökhan'cığım sen geldin diye. Tamam.
Abi çıkarma çıkarma, bırak kalsın.
Peki. Yap.
Hava rüzgarlı.
Ya yüzde yüz.
Gerek yok.
Ben mazeret bilmem. Rüzgarlı, kar yağdı, gece oldu. Bak oraya projektör bağladım.
Ya sen mazeret bilmezsin de ama etkenleri söylemek lazım. İnsanlar yanlış görmesin yani, anladın mı?
Ya Gökhan'cığım bak şurada bir tane spot koydum. Görüyor musun duvarda? Gece kalan kuşları indiriyorum onunla.
İniyorlar mı?
İniyorlar abi. Bir gün saat dokuzda tamam mı artık gelmezseniz gelmeyin dedim. Lambaları kapattım. Melikşah geldi.
Orada bir tepeli kuş var.
Annem fırça atıyor dedi, yemek yiyeceğiz bilmem mecbur iniyorum.
Bunlara benzeyen. O kuşu bir getirsene.
Abi tam kapıyı kapattım. Bir çatırtı koptu gece. Aha dedim kuş geldi. Bak abi hemen lambaları yaktım.
Büyük olanlar yavrular.
Geldi şu bacanın üzerine kondu gece.
Evet.
Değişik bir tepeli var orada. Şu gördün mü ya? Değişik.
Lan abi saldığımız kayboluyor lan. Ne uğursuz adamız lan. Nereye gitsek kuş kaybediyoruz ha.
Orada da kayboldu ya.
Bunlar da kayboldu gitti.
Bizim buraya gelmeyeceksiniz ama.
Bak yine bak erkekler tepemde bak.
Ha?
Havada sökülüyor dedikleri.
Hani nerede?
Aa
Bak orada.
Ha bayağı yükselmişler lan.
orada bak bak. Orada bunlar böyle yükselip duruyor.
Aa yukarıdalar arkadaşlar.
Kaptırmadan indirsek bunlar.
Yüksekte daha iyi şey.
Tabii canım. Bendeki kuşlar yüzde seksen hep böyle.
Fazla oluyor fazla.
Sendeki arka tepe var ya. İçeride damızlık var ya yavru baktırdı.
Sen çift tepeyi mi diyorsun Özkan abi?
Bak onu biraz sıkıştır ha. Bu.
Yavru baktırmıyor mu? Onun altında yavru var ya. O kendi yavrusu ya.
Uçur onu uçur. At onu gitsin.
O arka tepe Gökhan'ın kısır olan arka tepesi.
Ben şey diyorum o bozkirli var ya. At onu uçur onu. Bak bu boyun ağrıtır.
Hmm.
Ne bozkirlisi ya? Boz dumanı mı diyorsun?
Boz duman boz duman.
He he.
At onu nasıl uçuyor görürsün. Böyle kafanın üzerinde döneyim döneyim yok onda. Eyvah. Efendim Halit abi. Bak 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 geldi bak bak bak.
Oğlum kuş kayboldu lan.
Bak nerede görüyor musun? Bir saniye Halit abi. Gördün mü kuşu bak.
Ha geldi.
Hani lan?
Ha.
Söyle Halit abi.
Onlar seninkiler abi ikisi işte.
Hani lan? Hani lan?
Arkanda. Şeydeler sinekte. Gökhan arkanda diyorum arkanda bak şurada. O ikisi ama ya.
Ha o ikisi ya.
Ne kadar yükseldiler lan onlar ya.
Çok yükseldiler evet.
Bunlar güzel yavru açarlar ha.
Zaten kendileri yavru oğlum.
Ehliyetini yok yapıyor.
Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna gelmeden önce bu ne?
Rengi çok güzel kuş ya.
Ha, dumanlı kirli.
Dumanlı. Evet.
Ya ufak tefek
Silik dumanlı kirli.
O iki gelmedi.
sukaya, sukaya pörçükleri falan
Daha eksik lan, kanatları eksik.
Hı.
çekerdim ama yani niyet atmadım. Bakalım işte gerçek bir ihtiyaç yok da.
Da tüyü de baksana.
Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna gelmeden önce hepinizi önce
Alışkın mı?
Ya uçar masalar.
Allah'a emanet ediyorum. Kuşlarınıza iyi bakın. Şöyle temiz kümese böyle genç kardeşimize bir bin like yakışır değil mi?
Bin like.
He?
Bin like.
Az mı?
Az daha ya.
Beğenemedim mi canım benim?
Kanalın adı ne?
He?
Kanalın.
<laughs> Şey yap.
Kanalın adı ne?
Şenol Bahtiyar.
Melikşah ya bu bak bu videodan bizim kanalımıza gelenlere de bir çift kuş hediye edelim mesela.
Var mı hediye edecek?
Bak bu yavruları verin mesela.
Özkan niye attın onu lan?
Aa,
Bu yavru mu?
Uçuruyor muydunuz siz bunu?
gitti. Bir buçuk saat.
Harbi mi?
<laughs> Seyret seyret.
Oğlum niye kaldırdın lan?
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Güzel kuş bu kuş.
Bizim kuşlarımızın uçması.
Sen izledin mi?
Ha? İzlemedim, kümesi tahmin ettim.
Bizim uçması teşkil edecek abi.
He.
Güzel kuş ya.
Güzel işte o, bak kardeşi de orada.
E abi o zaman madem hediye vereceksin gel. Hangisini vereceksen söyle, göster.
Hediyeler bak göstereyim hemen, yavrular burada.
Abi kuşu verin ben alayım gideyim.
Sana kuş yok lan. <laughs> Nereye girdi bozlar yavrular?
Evet.
Bozları Özkan abi kapattı.
Niye kapattın? Çıkart hemen, çıkart hemen yavruları.
Bilmiyorum, kuşu çıkartacağım.
Onları mı hediye edeceksin?
Onları hediye edeceğim. Hatta bu videonun altına bir tane de link atarım. Aynı kandan bir kuşun sadece şuradan inişini seyretsinler.
Al. Öyle mi?
Sadece şuradan inişini seyretsinler. Erbaplarsa zaten ne dedim anlarlar.
Biri bu mu?
Göster. Biri bu.
Biri bu.
Şöyle koy abi.
Koy yukarıya. Bunlar arka tepe kanlı. Zaten şu, ya arka tepeli yavrular alabilirsiniz de.
Arka tepe. Öyle mi?
Tabii tabii. Kanlarında tepe de var.
Diğerini de koy.
Diğerine çıkar. Kanat sesleri olsun. Kendi kendilerine uçuyorlar. Hiç sorunsuz.
Diğeri de bu arkadaşlar.
Evet, bunlar kar vereceğim arkadaş.
Bu ikisini hediye olarak mı vereceksin?
Sıkıntı yok.
Kaç abonesin sen şu an?
üç yüz kırk dört falan.
Tamam, bin abone de ver o zaman.
Bin abone de veririm.
Evet arkadaşlar, bin abone de
Ölür kalır atmaca çarpar hiç problem değil. Daha iyisini veririm.
başka veririz. Evet. Bunları bin abonede Şenol abi çekilişini yapsın.
Aynen öyle. Hani bunlar da böyle yakalama şu bu değil. Bunlar benim kendi kümesimin, kendi kuşlarım yani aboneye de vermesem uçurmaya devam edeceğim ve bunlardan keyif alacağım.
Evet. Tamam.
Kendi kuşlarım.
Evet, bu kuşları Şenol abi bin aboneye hediye edecek arkadaşlar. O yüzden ne yapıyoruz? Bu videonun altına linkini koyacağım kanalın. Oradan zaten izlediğiniz zaman
Orada benim son videoma bir yorum atsınlar. Hashtag Gökhan Bingöl yazsınlar.
yok ya, gerek yok ya.
Ha, neyse.
Katılıyorum yazın yeter abi. O kadara gerek yok.
O da.
Bizi bilen biliyor.
O da.
Şey yapın arkadaşlar.
Aynen öyle.
Ee, bir abone olun. Sadece katılıyor, katılıyorum yazın.
Hiç sıkıntı değil.
Ee, linke katılıyorum yazın. Oradan bin abone olduğunda kaçtı abone senin?
üç yüz kırk dört tane.
üç yüz ise o zaman beş yüz yapalım. Biraz daha kısaltalım onu.
beş yüz olsun, hiç sıkıntı yok.
Gelen gelir.
Aynen öyle.
Arkadaşlar niye öneriyorum? Çünkü videolar izlediğiniz zaman anlarsınız. Hani çok düzgün, kaliteli kümes ve iyi bilgiler de veriyor sağ olsun.
Ben de ben de katılıyorum.
Gel gel gel.
Sana yok.
Bana çıkması lazım kesin.
Sana yok.
Bak.
Evet. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Biz de biraz sohbet edelim. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Kendinize iyi bakın. Kuşlarınıza da iyi davranın.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hepinizi kanalımıza da bekliyoruz.
Evet. Kanalına, evet. Şenol abinin kanalına muhakkak abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Görüşmek üzere. Baş.